Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme kfini bihelalike an haramik ve agnini bi fadlike ammen sivak. Allah bana helal rızık nasip ederek haramlardan koru ya Rabbi. Lütfunla beni ve cümlemizi senden başkasına muhtaç etme ya Rabbi. Ya Rabbi, Resulullah'ın lisanıyla yalvarıyoruz. Ne olur bizi bugünden sonra ölünceye kadar soframıza, vücudumuza, kazancımıza, evimize, iş yerimize, Müslümanların kazançlarına Allah'ım haram bulaştırma ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin.